MrWega kendini gösteriyor. Son haftalarda üst üste sergilediği göz alıcı performanslarla dosta güven, düşmana korku veren MrWega hayran kitlesini genişletiyor. Oyuncu bu performansını sürdürebilirse Salford City tribünleri daha da dolacağa benziyor. Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
The cameras are fixed to one man, scoring freely in recent games.
Sheffield takımının konuğuyuz bugün.
Hello, great to have you with us on this very snowy day.
Evet, yerlerimizi aldık. İlk düdükle birlikte Sheffield maça başlıyor.
It's been falling for quite some time, and it continues. My name is Derek Ray, and sitting alongside me to bring it to an end.
Başarılar Salford City. Wega 1-0 yapıyor Wega.
Great opportunity.
Makaley'nin kaptığı topla bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı Wega.
1-0 it is. They've been pushing for the opener, and now
1-0.
Well, just look at the setup here. It's such a clever back heel. But when he shoots, I expected him to go across the goalkeeper. He should never beat the goalkeeper inside that near post. That's not good keeping.
good defending, clattered out of there.
Wega indirdi Billy.
Breaking at pace.
Wega. Wega kaleciyle karşı karşıya, önünde kimse yok MrWega. Sol ayakla vurdu. Kaleci kornere tokatlıyor.
It's all even Stevens.
Sol kanattan geliyorlar Gasama'yla.
Play.
Alex with the info as ever. This could level it.
Kaleciyle karşı karşıya Selvi. Bravo Selvi. Selvi geçit vermedi.
Nothing comes of it.
Barcelona maçında da Selvi oynuyor olsaydı bilmiyorum yani.
Play with great energy.
En azından son dakikadaki golü ya da ilk golü yemezdik belki.
Be 1 minute added on at the end.
Wega gene süratle ilerliyor. Kimse yok karşısında MrWega. Kaleciyle karşı karşıya, direkten döndü top.
Crossbar got in the way.
Wega sert bir şut. Kaleci son anda kornere.
And they've won themselves a corner at the Blackburn game.
Byers'a oradan Misner Wilkes'e bıraktı.
It's another for Leeds United. They're pulled ahead by 2 3 minutes play.
Wilkes ceza sahasına girdi.
Thank you very much.
Selvi'ye güzel bir pas.
And gobbled up with ease by the keeper.
Henry.
Elliot Watt.
Watt. Henry tekrar. Henry'den Wega.
Vega.
Wega Castro'ya.
Can he put it away?
Castro 2-0 yapıyor 78. dakikada.
Power to make sure they're not pegged back.
Yeni transferimiz Castro.
Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal, and his movement's so clever. Once he gets onto it, there's only one thing.
Has eyes for goal.
Vega'nın şutu direkten dışarıya gidiyor MrWega.
One point on his flight.
Ve maçın son düdüğü çalıyor.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
Sheffield VD 2-0'la geçmeyi başarıyoruz.
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it?
Tebrikler Salford City.
Thought they controlled the middle of the park well, going forward,
The man of the moment.
Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
He's been in stunning form, scoring goals for fun.
Bugün Stoke City'yi ağırlıyoruz sahamızda. Yine bir puanla ikinci sıradayız. Kazanıp tekrar birinciliğe çıkmayı istiyoruz. Maç eksiğimiz var.
And good evening on what is a perfect night for football.
Evet, ilk düdük geldi.
The floodlights shining down on the players as we speak.
Morton'la maça başlıyoruz.
My name is Derek Ray, and my commentary partner.
Başarılar Salford City.
earn the right to play.
If you can win your individual...
And he's through here.
MrWega kaleciden korner.
A magnificent stop.
Well, it should be a goal, but...
Wega kullandı köşe vuruşunu, savunma uzaklaştırılıyor.
Trying to pick out a teammate. Clearance left a bit to be desired.
Morton'da top. Morton ceza sahasına sokuldu.
A chance for them to nudge in front.
Kaleciyle karşı karşıya kaldı. Kendisi de hayretler içerisinde nasıl oldu bu derken çok etkisiz bir vuruş kalecinin üstünde.
Straightforward for the keeper.
Wega yerden sert şut, kaleci son anda uzandı.
Has a go. My goodness, that save. What a stretch he was. One for his own highlight reel.
Well, this is a big moment, and don't these fans know it?
Boşluğu bulduğu gibi şansını denedi Wega. Bir köşe vuruşu daha kullanıyoruz Wega'yla.
He's driven in the corner.
Harika bir kafa vuruşu Vassell, harika bir gol.
And it doesn't come as a huge surprise.
1-0 oluyor 32. dakikada.
Well, here it is again. It's a well-delivered ball into the box, which makes it a fairly simple finish in the end. It's a really good goal. Great stadium.
Maybe a good position from which to counter.
Wega'nın önüne. Wega Morton'a bıraktı. Morton kaleciyle karşı karşıya.
He just needs to stay level-headed now.
At bunu, at bunu. 2-0.
They're going to take some stopping now.
2-0 dakika 68.
Two in front here.
Wega güzel müdahale aldık. Tekrar Wega. Wega Ashley'e.
Looks promising.
Ashley kaleciyle karşı karşıya kaldı.
It could be on for it here.
Ashley at bunu Ashley. 3-0 oluyor dakika 71.
Fantastic celebrating.
Bu işte burada biter. Bailey içeriye yerden Makaleni.
Inside he goes.
Makaleni'nin şutu kaleci son anda tokatlıyor.
Well, it's great when you can rely on your keeper to make sure it didn't go all the way through.
Şimdi Ashley, artık son saniyeler içerisindeyiz.
The referee blows for full time.
Ve maçın son düdüğü geliyor.
It ends at a victory for the home team.
3 golle 3 puan alıyoruz.
No complaints from the fans here.
Tebrikler Salford City.
Well, they've been great defensively, as we know.
Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
The magical feeling of match day and the desire to lose yourself in the moment.
Bugün Town Park'ta konuğumuz Bolton.
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
Evet, oyuncular hazır. İlk düdük geldi ve Henry'nin vuruşuyla maça başlıyoruz.
I'm Derek Ray, ready here on the commentary position.
Başarılar Salford City.
Will be the team that controls the flow of the game.
Castro Wega'ya döndü. Wega kaleye baktı, şutu.
And that, for me, is the area that's key today.
Kaleci Billy.
Plays with a positional sense that is second to none.
Wega. Wega rakibinden sıyrıldı. Onun da geçti Wega.
Oh, good run this. Now, what can he do with it?
Henry'e bıraktı. Henry karşı karşıya şutu 1-0 oluyor.
It's got to
29. dakikada Golden Henry.
Well, here it is again. The through ball is absolutely inch perfect. And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper. There's no stopping that. What a great...
really get at the opposition. Angles it back.
Wega Henry'e bıraktı.
Oh, tremendous reflex action there from the keeper.
Henry vurdu. Yandan dışarıya gidiyor. Tekrar Castro'da top. Şimdi Wega'da. Wega Henry'e verdi.
Be dangerous.
Henry kaleciyle karşı karşıya.
Now he's got to stay calm.
At bunu Henry. At bunu Henry, direkten döndü.
And Boyle. Oh.
Well, they're on the ball, but they still forget about that moment of misfortune.
Makaleli güzel kesti topu. Henry'e kazandırdı.
A real opening now.
Henry Wega'ya. Wega şut şansı yandan dışarıya gitti.
Well, he didn't miss by very much at all. Chris Cogley.
Cobley sağ kanattan ilerliyor. Orada aldı eşli topu.
Quick reminder, we have plenty of live football in store for you right here on EA TV.
Wega'ya. Wega'dan Henry'e. Henry. Henry Wega'ya. Wega bekletmeden vurdu.
Well, the fixtures are coming thick and fast.
Of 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 of.
Should be a good game. Hopefully a massive commentators
Ahlar vahlar arasında yandan dışarıya.
Available.
Castro güzel aldı topu.
Well, just listen to this atmosphere. It's been such a tight game, but the fans are certainly doing their bit and trying to...
Wega ile geliyoruz. Wega. Wega harika sıyrıldı.
Oh, wait a minute. They could be in here.
Wega kaleciyle karşı karşıya. Wega vurdu.
Oh, it's in!
2-0 oldu.
And that might be the goal that clinches it for them.
84. dakikada noktayı koyuyor MrWega.
No looking back.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender and creates space for himself.
Wega kendisi gitti. Herkesi arkasında bıraktı.
And there's certainly no doubt about the finish.
Uzak köşeye, filelere.
He really hits it with power and accuracy. Nothing the keeper can do about that.
Henry.
This could be troublesome.
Henry Wega'ya. Wega bir şut şans daha.
Well, I was on the cusp of saying he's at it again.
Kaleci başarılı.
Look, so goes the final whistle, and to be happy about this outcome.
80 maçın son düdüğü geliyor. 2-0'la Bolton'ı yenmeyi başarıyor ve bir 3 puan daha alıyoruz.
Well, Derek, it was fairly comfortable in the end because they were tactically superior.
Leeds United ligin zirvesini ciddi şekilde etkileyecek maçta Salford City takımını konuk ediyor. Lig lideri kendisiyle başa çıkabilecek kaliteye sahip olan birkaç takımdan biriyle karşılaşarak gerçek bir sınav verecek. Salford City kazanırsa şampiyonluk yolunda büyük bir avantaj elde edecek. Öte yandan Leeds United bir sürpriz yapmayı başarırsa kendisine önemli ölçüde umut aşılamış olacak. Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
A game that speaks for itself in so many ways.
Artık maça dakikalar kaldı.
A stadium bursting at the seams with excitement, and two terrific teams.
Oyuncularımız sahaya çıkıyorlar.
And hello to you from the West Riding of Yorkshire.
Evet, yerlerimizi aldık. İlk düdükle beraber Henry'nin vuruşuyla maça başlıyoruz.
Always a delight to be here at Elland Road.
Başarılar Salford City.
I'm Derek Ray, and keeping me company.
Such a long way out. I think it totally surprised the goalkeeper. It's now 1-0.
Wega güzel girdi araya, aldık topu.
17 minutes played. Entertaining stuff so far.
Wega rakibinden sıyrıldı gidiyor MrWega.
Many thanks, Alex.
Wega topu çekti.
Can he put them in front?
Kaleyle karşı karşıya şutu 1-0 oluyor 22.
Yes, is the emphatic answer. And you have to say it was on the cards.
dakikada MrWega.
It has everything.
Wega böyle fake attı.
Skill, pace and power.
Bir anda kaleyi karşısında buldu.
There was no stopping him there.
Ve 1-0.
And the ball moving again.
Golden sonra maç tekrar başlıyor.
What sort of response will we see from them now?
Biraz hayal kırıklığı var Leeds United taraftarlarında. Wega güzel aldı. Wega bunu da aldı. Billy de top. Billy Wega'ya.
Giving them too much space on the flank. Great opportunity.
Wega Henry'yi gördü. Henry vurdu.
The game has been turned on its head.
2-0 oldu 27. dakikada.
They have never stopped believing, and now they sense victory.
Henry ile farkı 2'ye çıkartıyoruz. Üst üste goller.
Well, as the replay shows, this is all about his ability to find space in the box, which then makes the finish look so much easier.
Wega böyle bıraktı. Henry zaman kaybetmeden aynı noktaya 2-0.
That's good play from him.
Güzel aldık topu. Castro Wega'ya. Wega kaleye yöneldi.
It's looking promising.
Wega iki rakibini de arkasında bıraktı Wega.
Less than convincing defending.
Wega Henry'e çıkarttı. Kendi kalelerini atıyorlar.
And an own goal at that.
32. 33. dakikada 3-0 oldu.
Well, not part of the script, was it?
Bu gol Wega'ya mı yazar? Öyle gibi.
Well, no question about this. As you can see, this will go down as an own goal.
İşte asist lideri MrWega kendi kalelerine de attırıyor golleri. İlk yarının son düdüğü geliyor.
And that is going to be all for the first 45 here at Elland Road.
3-0 önde kapatıyoruz ilk yarıyı.
So a personnel change then.
İkinci yarıya Ashley Wega değişikliğiyle başlıyoruz. Guriev, Fujimoto, Piroe'ye yöneldi. Summerville şimdi tekrar Piroe'ye.
Oh, good-looking run.
Etkili geliyorlar. Bu şut şansı faul.
Goodness, it looked as though he was clean through.
Castro'ya
And the referee, what will he do here?
kırmızı kart Rorik.
And I think that's what we could have called from 5 miles away, Stuart. Clear red card effect.
Noktadan serbest vuruş kullanacak. Wöber geliyor.
Really sound defending.
Barajdan sekti top.
There it is!
Ve karambolde topu ağlarımızda görüyoruz.
A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
Junior'la. 3-1.
Kanya Fujimoto. Excellent vision. Sinisterra. Goalkeeper doing his job, getting the touch.
Harika bir kurtarış Selvi'den.
And the substitution. Trying to deliver it accurately.
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu 3-2 oluyor.
And just like that, they're right back in it with all the momentum behind them.
70. dakikada farkı 1'e indiriyor Leeds United.
10 minutes left to play.
Many thanks as ever, Alex. Well, this could square the game. But no, thanks to the goalkeeper, opportunity not taken.
Fujimoto'nun şutu Selvi başarılı korner. Kamara'yla geliyorlar. Ve maçın son düdüğü çalıyor.
And that is going to be all for this game.
3-2 ile 10 kişi 3 puanı hanemize yazdırıyoruz.
Well, far from ideal from a Leeds United perspective. 3 points dropped.
Tebrikler Salford City.
Yes, Derek, they were well off their usual standards today. And with...
Well, he always has to be regarded as a dangerous opponent, so what should we expect to see from him in this game, Stuart?
Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün Şampiyonlar Ligi'nde ikinci maçımızda Real Madrid ağırlıyoruz sahamızda.
Well, what a season he's been having, Derek. His ability to find that killer pass has been second to none.
2-2 berabere kalmıştık ilk maçta.
Let's hope he's at his creative best today.
And good teams are just what you hope for as a spectator.
Bu maçta galibiyetten başka şansımız yok. Diğer ihtimalleri düşünmüyorum bile.
A warm welcome.
İlk düdükle beraber Morton'la başlıyoruz maça.
My name is Derek Ray as we speak. I'm commentary by the former Arsenal and West Ham player Stuart Robson.
Başarılar Salford City. Bugün burada bitirelim bu işi.
Analysis is Stuart Robson. This is the lineup for the home team.
Well, it's a 4-5-1, so they will be very compact out of possession, but they'll need to break forward quickly when they win the ball back.
Wega'dan güzel müdahale. Morton aldı orada topu. Wega'ya.
Key to
Mr.
Oh, Stuart, they've got to score!
Wega vurdu. 1-0 oldu. 7. dakikada öne geçiyoruz Mr.
And one that could really matter in their quest to make it through.
Wega'yla.
Well, it's great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
İşte bu zeka kokuyor olabilir. Bu gol biraz zeka kokuyor olabilir.
That's a clever goal.
Torres efendi. Wega ceza sahasına girdi Wega. Hadi içeride kim var? Ortasını kesti.
Played in.
Kafa vuruşu 2-0 oluyor.
And a goal! It's a two-goal cushion in the tie.
Castro.
And now we can say they're firmly in control of this.
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it.
Erken dakikalarda farkı 2'ye çıkarttık Barcelona karşısında. Ay yağları eldi, mükemmel oldu.
And then what a great finish as well.
Ama rakip Barcelona, dikkatli olmakta fayda var.
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance. It's a great goal.
Morton'dan Wega. Wega kaleyi gördü oradan. Kalecinin üstüne ve ilk yarının son düdüğü geliyor.
The first half here comes to an end.
2-0.
Teams have switched around and the second half is underway.
Wega güzel aldı orada topu.
And moving the ball forward with genuine purpose here.
Morton'dan Wega. Wega'dan güzel bir pas Castro.
And in with a real chance.
Castro vurdu.
Oh, tremendous save.
Kaleci kornere tokatlıyor.
Well, I have to say, that's a magnificent piece of goalkeeping. That's a great...
Wega kullandı köşe vuruşunu Morton'a doğru.
Who's going to get on the end of it? Easy beat for the goalkeeper.
Morton'dan zayıf bir şut. Ter için rahat bir top.
Beat them. And teammates to play it to.
Billy senin paslarına sokayım Billy. Makaleyni'nin şutu kaleciden korner.
Corner awarded.
Köşe vuruşu kullanıldı.
Delivering it.
Savunma uzaklaştırıyor.
Well, still an issue here.
Güzel paslaşmalar ceza sahasında şutunu çekti. 3-0 oldu. 60. dakikada 3-0 öne geçiyoruz Barcelona karşısında. Sen kimsin acaba?
Well, I have to say, this is a really good goal. Just watch his technique here.
İşte Mai çok sert vurdu.
Just hits through the back of the ball with such power. There's no stopping that.
3-0.
Well, no wonder.
Tekrar Rafinha Hakimi'ye döndü.
Hakimi
Hakimi sağ kanattan Rafinha'ya tekrar. Rafinha içeriye bıraktı topu.
cuts it back.
Etkisiz bir şut dışarıya gitti.
Just leaning back a bit and over the bar.
Rafinha.
Rafinha. Oh, great vision. Torres.
Torres şimdi bir şut denemesi.
Well, no degree of difficulty for the goalkeeper.
Zeka kokan bir şut daha Torres'ten. Selvi ondan daha zeki.
Well, making considerable progress with the ball.
Geliyor. Öyle rahat rahat geliyor.
Putting his body on the line.
Boder. Bravo Boder.
And the keeper more than equal to the task.
Bıraktılar adamı orada.
Well, they are committed.
Ama Xavi oyunda bırakmadı.
And Castro has it now.
Castro'dan Mr. Wega.
Now the counter-attack looks on.
Could be dangerous.
Wega'dan Mai'nin önüne. Mai ceza sahasına girdi. Mai vurdu.
And it's a double for him in this game.
4-0 oldu.
No way for the opposition to contain him.
90+3'ün son saniyelerinde ikinci golünü atıyor Mai.
And no wonder he's off celebrating.
4-0'la Barcelona'yı perişan ediyoruz. Perişan.
Well, you have to ask, where's the defending? The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well. It's a good goal.
Mai de iyi golcüymüş. Gerçekten iyi golcüymüş. Ve bir kez daha santrede Barcelona ve maçın son düdüğü geliyor.
And that's it, the final whistle, and the hosts will go through.
Barcelona'yı da tokatladık. Biz neler yaptık bu 3 senede.
Well, it was unexpected, but over the two legs, they were difficult to play against.
Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıkmaya hak kazandık.
They had an excellent game plan, and they showed a lot of quality as well.
Tebrikler Salford City.
They fully deserve to go through to the next round.
Teşekkürler Salford City.